Merhaba arkadaşlar, Yıldız Akçay'la Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün periyodik cetvelde elektron ilgisi, elektronegatiflik, ametalik ve metalik özellikten bahsedeceğiz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, daha önce çaptan ve iyonlaşma enerjisinden bahsetmiştik. Onlarla ilgili pekiştirme soruları çözmüştük. Şimdi üçüncü özelliğimiz olan elektron ilgisinden bahsedelim. Daha önceki iyonlaşma enerjisini I E diye gösteriyorduk arkadaşlar. Elektron ilgisini ise E I şeklinde gösteriyoruz sevgili arkadaşlarım. Gaz halindeki bir atomun bir elektron alması esnasında alınan ya da verilen enerjidir. Dikkat edin. Alınan ya da verilen enerjidir. Oysa iyonlaşma enerjisi ne demiştik arkadaşlar biz? Alınan enerjidir demiştik. Yani atoma verilen enerjidir demiştik. Ve iyonlaşma enerjisi arkadaşlar bu sebeple daima pozitifti. Şurada gösteriyorum bakın. Ancak elektron ilgisinde alma da verme de olabiliyor. O yüzden pozitif de olabilir, negatif de olabilir ya da sıfır da olabilir. Soy gazlar için söyleyebiliriz bunu. Nasıl gösteriyoruz tepkimede? Arkadaşlar yine atomunuz gaz halinde olacak. Bakın gaz halinde ve bir elektron alacak. X eksiye dönüyor. Ne, ne yapmış arkadaşlar? Enerji vermiş. Yani egzotermik bir olay gerçekleşmiş. Burada elektron ilgisi negatif. Sıfırdan küçük. Y gazı bir elektron almış ve elektronu alırken aynı zamanda dışarıdan enerji almış. Eksi Y eksi gazına dönüşmüş. Elektron ilginiz bakın sıfırdan büyük. Yani delta H büyük sıfır diyoruz burada arkadaşlar. Aynı periyotta elektron ilgisi en büyük olan gruplar arkadaşlar yedi A grubudur. Elektron almak için fazlaca enerji vermeye hazırdırlar. Hani açık artırmada bir araba satışa çıkar mesela. Almaya istekli olan çok para verir ya, onun gibi düşünün. yedi A grubu halojenleri elektron almaya çok isteklidir arkadaşlar. Örnek veriyoruz burada. beş A'dan azot yedi, altı A'dan oksijen sekiz, yedi A'dan flor dokuz. Bakın şimdi azotun ki pozitif. Yani elektron almak için dışarıdan enerji istiyor, isteksiz bir nevi. Oksijen sekiz arkadaşlar eksi yüz kırk. Elektron almak için kendisi aynı zamanda enerji veriyor. Demek ki istekli. Ancak ne kadar çok enerji verirse o kadar istekli demektir. Bakın üç yüz otuz üç enerji vermiş karşı tarafa. O zaman elektron ilgisi en yüksek kimin bakın? Florun. yedi A'nın elektron ilgisi altı A'dan büyük burada ki altı A'nınki de beş A'dan büyük. Arkadaşlar aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe, yani çapın küçülmesiyle birlikte elektron ilgisi genellikle artar. Soy gazlar hariç. Periyodik cetvelde aynı grupta aşağıya doğru inildikçe elektron ilgisi genellikle azalır. Genellikle dememizin sebebini şimdi bir gösterelim arkadaşlar. bir A grubuna bakıyorum. Hidrojen elektron ilgisi eksi yetmiş iki virgül sekiz. Lityumun eksi elli dokuz virgül sekiz. Bakın giderek elektron ilgisi azalmış. Burada bir düzenli azalma var. Ancak iki A'ya geldiğinizde berilyum iki yüz kırk bir, Magnezyum iki yüz otuz iki, kalsiyum yüz elli altı. Bakın düşüş olmuş, şurada bir çıkış yaşanmış. Yani bir dengesizlik var. O yüzden genellikle diyoruz arkadaşlar. Periyodik cetvelde elektron ilgisi en yüksek element klordur arkadaşlar. Bu karşınıza çok çıkar. Kuralı bozar. Normalde gruptan aşağıya inildikçe elektron ilgisinin azalması lazım. yedi A'da tepede flor vardır, altında klor vardır. Klorun elektron ilgisi flordan büyüktür. Bakın kuralı bozdu. İşte o yüzden biz elektron ilgisi ne diyoruz? Genellikle diyoruz yine arkadaşlar. En çok elektron ilgisine sahip olan kimmiş arkadaşlar? Klor. Bunu unutmayın sakın. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar elektronegatiflik. Bir atomun bileşikteki bağı, bağ elektronlarını kendine doğru çekme kabiliyetinin ölçüsüdür. Bir atom başka bir atomla bağ yaptı ve bağ elektronlarını kendine doğru çekme kabiliyetinin ölçüsüne biz elektronegatiflik diyoruz. Genellikle aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe diğerlerinde olduğu gibi çapla ters orantılı olarak elektronegatiflik değeri de artar. Ama genellikle diyoruz, dikkat edin arkadaşlar. Elektronegatiflik dedik, soldan sağa doğru artar. sekiz A hariç diyoruz bakın yine. Çünkü onlar bağ oluşturmazlar arkadaşlar. Ve en elektronegatif atomumuz arkadaşlarım flordur. En elektronegatif atomumuz yedi A'daki flordur arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Peki grupta nasıl değişiyor arkadaşlar? Yine çapla ters orantılı genel anlamda. Grupta çapınız nereye doğru küçülüyordu? Aşağıya doğru büyüyor, yukarıya doğru küçülüyordu. Küçülmenin olduğu yönde elektronegatiflik genellikle artacaktır arkadaşlar. Yani grupta yukarıya doğru elektronegatiflik artar. Elektronegatiflik arkadaşlar şu şekilde işaretle ben kısaca gösterdim. Periyodik cetvelin en elektronegatif atomu dedik, flor dokuzdur dedik. yedi A'da en üsttedir arkadaşlar bu. Bakın periyodik cetvelde de gösterelim şurada. Flor yedi A'da en üstte. Elektropozitifliği olan da, yani en düşük elektronegatifliğe sahip olan da bakın bir A'da sevgili arkadaşlarım yine F ile başlayan fransiyum. Arkadaşlar fransiyum elektronegatifliği en düşük atom. Flor ise elektronegatifliği en yüksek atomdur. Elektronegatiflikle genelde metalik ve ametalik özellik de karşılaştırılır. Elektronegatifliği fazla olan elementin daha iyi ametal olduğu, elektronegatifliği az olanın daha iyi metal olduğu söylenir sevgili arkadaşlarım. Bakın A Y T için iki element arasındaki elektronegatiflik farkı arttıkça, A Y T'ye de burada bir giriş yapmış oluyoruz. Oluşturacakları bileşiğin iyonik karakteri yani polarlığı O kadar artar. İki element arasında elektronegatiflik farkı arttıkça onların oluşturduğu bileşik daha iyonik karaktere sahip olur. O halde periyodik cetvelde en iyi iyonik karaktere sahip olan bileşik arkadaşlar bakın flor ve fransiyumun oluşturduğu bileşiktir. F R F arkadaşlar. Elementleri vermişim bir örnek. Bakın X, Y, Z ve T elektronegatiflik değerlerini vermişim. dört, iki virgül bir, bir virgül sekiz, üç virgül iki şeklinde. Hangisinin, hangi ikisinin oluşturacağı bileşik daha iyonik karakterlidir diye soruyorum. O halde ne yapacaksınız? En yüksek elektronegatifliğe sahip olanla en düşük elektronegatifliğe sahip olanı seçeceksiniz. Kim onlar? En yüksek X. En düşük kim bakın arkadaşlar? Z. Birisi dört, birisi bir virgül sekiz. Demek ki bu ikisinin oluşturacağı bileşik diğerlerine nazaran daha iyonik karakterli olacak. Diğer bir özelliğimiz arkadaşlar ametalik ve metalik özellik. Arkadaşlar metalik özellik çapla doğru yönde ilerler. Yani çapın büyüdüğü yönde metalik özellik artar. Nedir çapın büyüdüğü yön? Aynı periyotta sola doğru çap büyür. O halde sola doğru metalik özellik artar. Aynı grupta aşağıya doğru çap büyür. O halde aşağıya doğru metalik özellik artar. Ne demek metalik özellik? Bir atom ne kadar kolay elektron verip artı yüklenebiliyorsa metalik özelliği o kadar iyidir arkadaşlar. Genellikle iyonlaşma enerjisi küçük olan metaller daha aktif metallerdir sevgili arkadaşlarım. Bir atom ne kadar kolay elektron alıyorsa ve kolayca eksi yükleniyorsa ametalik özelliği o kadar fazla demektir. Metalik özelliğin tersi yönüne ametalik özellik artar arkadaşlar. Bakın bu da çapla ters orantılı genel anlamda. Soldan sağa doğru gidildikçe aynı periyot üzerinde bakın elektron ilgisi, elektronegatiflik, ametalik özellik, iyonlaşma enerjisi genel anlamda artıyor. Peki aşağıdan yukarıya aynı grup üzerinde gittikçe, yani çap yine küçüldükçe ne oluyor? Elektron ilgisi. Arkadaşlar elektronegatiflik, ametalik özellik, iyonlaşma enerjisi genellikle artıyor. Not demişiz. Metallerin oksijenli bileşiklerinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. Ametallerin oksijenli bileşiklerinin sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. Yani metal oksitler bazik, ametal oksitler asidik özellik gösterir. Tabi amfoterleri unutmamak lazım. Hani Zeynep sana kırmızı pabuç aldım diyoruz ya arkadaşlar. Burada bakın Zeynep sana kırmızı pabuç aldım. Bunlar bizim amfoter metallerimizdir. Amfoter metallerin oksitleri hem asit hem baz özelliği gösterir. Yani hem asitlerle tepkime verir hem bazlarla tepkime verir. Bunları ayrı tutuyoruz arkadaşlar. Bunların dışındaki metal oksitleri baz özelliği gösterir. Ve arkadaşlar ametallerin oksitleri de Asidik özellik gösterir genel anlamda. Peki metalik öz-, metal oksitinin bazik özelliği nereye doğru artıyor? Metal özelliğinin arttığı yöne doğru metal oksitin bazlık özelliği de artar. Ne tarafa artıyordu arkadaşlar? Bakın metalik özellik sola ve aşağıya doğru artıyordu. O halde metalin oksitinin metal oksit bazlığı sola ve aşağıya doğru artıyor. Ametal oksitinin asitliği ise ametalik özelliğin arttığı yöne doğru artar. Yani ne diyoruz burada? Aşağıdan yukarıya ve soldan sağa doğru arkadaşlar, soldan sağa ve aşağıdan yukarıya ametalik özellik arttığı için haliyle asitlerinin, oksitlerinin asit özelliği de artıyor arkadaşlarım. Kısaca ne yaptık biz? Aynı periyotta bakın genellikle ibaresini kullandım. Çap aynı periyotta soldan sağa gidildikçe çap küçülüyor. Çapın küçülmesiyle birlikte ters orantılı olarak iyonlaşma enerjisi büyüyor. Elektron ilgisi büyüyor. Elektronegatiflik büyüyor. Ametalik özellik büyüyor. Metalik özellik düşüyor. Oksitin asitliği artıyor. Bazlığı düşüyor. Peki aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe çap büyüyor, değil mi? Çap büyüdü. Çap büyüdü, büyüdüğü zaman tersine iyonlaşma enerjisi azalır. Elektron ilgisi azalır. Ametalik özellik azalır. Metalik özellik artar. Bakın çapla metalik özellik doğru orantılı. Diğerleri genel anlamda ters orantılı arkadaşlar. Oksitin bazlığı artar, asitliği azalır, elektronegatiflik azalır sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar periyodik cetvelde değişen özelliklerimiz bu kadar. Pekiştirme sorular için takipte kalmanızı istiyorum. Bunlarla ilgili pekiştirme soruları yaptığımızda çok daha iyi anlayacaksınız. Çünkü bu konular sadece sözel olarak anlatımlı olmuyor. Soru üzerinde bir görmemiz lazım. Hoşça kalın arkadaşlar.